Şimdi sekiz yüz doksan bir cihazını bir kere bilgisayarda bir driver olarak görmemiz lazım. Bir asıl mevzu o. O yüzden biz internette aramada şöyle, hatta kelime aramasında da şöyle geleyim ben. YAESU Drivers gibi bir kelime yazdık. Tamam mı? Burada şöyle aşağılara doğru gelirken bir şey vardı. Şu sayfaya gitti yani, öyle söyleyeyim ben. Bir Manuals Plus içerisinde, yani manueller, dokümanlar içerisinde, kullanım kullanım içerisinde Yaesu'nun YAESU U S B Driver Virtual D O M COM Port Driver for Windows on bir on gibi bir dokümantasyon çıktı. Bunu da ben linkten atarım bizim gruba.
Tamam.
Komopota'ya bir şey ekine, bir ekine. Şimdi burada diyor ki e, şu kelimeyi ara. C P iki yüz on X Universal e, Driver, şunu bir ara. Tamam mı? Bunu arayınca şöyle Silicon Labs'ın sayfasının içerisinde, tamam mı? Sayfa yönlendirirken Overview'e gidiyor. Biz Overview değil de Download sayfasına gideceğiz o kelime ararken. Tamam mı? Bak şu aramayı da gideyim ki ezberden olmasın yani bu linkler gelsin. Bak aramayı ne yapmışım? U S B Driver Virtual Com Driver, şu şekilde olduğu gibi o kelimeyi aramışım, tamam mı? Bu aramada Silicon Labs'ın içerisinde şu sayfaya girince şurada Downloads var. Downloads'tan buradan gelince şu en baştaki C P iki yüz on Universal Windows Driver'ı ben burada sağ tıkladım. Bağlantıyı farklı kaydet dedim. Bak bu ben masa üstünde ben Komopota'da bir şey klasörün içerisinde şu şekilde zipli bir şey oldu. Bunu zipten çıkardınca A R M, A R M altmış dört bunların hepsi tek tek çıktı, tamam mı? Bunu yaptıktan sonra biz bilgisayarda aygıt yöneticisinin içerisinde, tamam mı? Mesela o bizim kabloyu takınca bak şimdi bilgisayarda şunu açalım bir. Şimdi bu e, açınca şöyle çıkarayım ben. Burada bir şeyler değişiyor ya. Ben bunu takınca burada bilinmeyen aygıt gibi bir şey çıkacak.
Evet.
Tamam mı? O bilinmeyen aygıtın içerisinde şimdi ben geldim de bak bu şu an göründü mü ona da bakayım. Bir de şuna dikkat edin bak mesela bu porttayken görmüyor ama bu porttayken görüyor ilginç bir şekilde. Tamam bak bu portu evet.
Çünkü o porttan yüklendi ondan.
He. Şimdi bak bu bağlantı noktaların içerisinde burada bakın görüyorum Silicon Labs Con on iki, Com on üç diye şeyler geldi, tamam mı? Şimdi bu görmeyecekti. Bunu da bulması için sağ tıklıyorum. Tamam mı? Sürücüyü güncelleştir içerisinden bak sürücü bilgisayarımda ara diyorum. Bunda da ben direkt Komopota'nın ana üst dizine gidiyorum. Orada yani Windows x altmış dört falan demiyorum. Bak onun içerisinde o gidip manuel bu diyor, tamam mı? Bunu ben seçince sonraki dedim mi bak Silicon Labs bu şekilde COM port bilgisi geliyor ve bunu ben yapınca burada şu com on iki, com üçün geldiğini buradan görüyorum. Bak bu birinci aşama. Bir kere bunu bu şekilde görmemiz lazım ki işler olsun. İkincisi, şimdi biz burada S S P olsun, F T sekiz olsun hangi işlem yapacaksak yapalım. Biz log for O M'e niyetlendik. Niyetimiz bu. Log for O M'de de açılsın bir.
Şimdi biz bunu Log four O M'de bunun driver'da bak burada offline görünmüyor, tamam mı? Bu versiyonu boş verin. Şimdi ben ayarlarda, tamam mı? Program Configuration'da şurada COM'a bir gidelim. Cat interface'e gidelim bak. Burası Omnirig olacak. Bunu unutmayalım. Çünkü biz Omnirig programıyla yapacağız, tamam mı? Bak burada.
Şey, Enes Bey, Enes Bey özür dilerim.
Bak Cat interface'de.
Enes Bey, başladım.
Şimdi e, bu Log four O M'e gitmeden önce burayı bir kapatalım. Exit yapalım. Şöyle çıkalım bir. Bu, burada dursun, önemli değil. Şimdi gelelim, bu ekran okunamayacak büyük ihtimalle.
Evet. Okunuyor.
Bak okunuyor mu?
Şu an okunuyor.
Şimdi ben burada şu fonksiyonu uzun basıyorum.
Çok net.
Bak burada cat ayarları var. Bak burada cat'leri şu ayarlar yapılmasın bak.
Evet.
Cat rate'i otuz sekiz bin dört yüz B P S olması lazım. bir. Cat tot'u on milisaniyeydi. yüze çevirdik. iki. Bir de cat R T S enable'ı disable yaptık. Şu üç ayar. Bunlar da nerede biliyor musunuz? beş nokta şöyle yapalım. beş nokta bak. Cat'e geleyim. Nerede cat'ler? beş nokta
beş nokta altıya.
nereye gitti? dörde değil. Ha, yukarı çıkacağım pardon.
beş nokta altı.
beş nokta cat'ler nereden başlıyor? Bak beş nokta altı, beş nokta yedi, beş nokta sekizde tamam arkadaşlar. beş nokta, e, cat rate'i otuz sekiz bin dört yüz yapacağız. Cat dot'u yüz milisaniye yapacağız. Cat R T S'i de enable'ı disable yapacağız. Bunu yaptıktan sonra artık çıktık, biz menümüze geldik.
Evet.
Şuradan çıkalım.
Evet.
Pardon, şu, şuradan çıkabiliriz. Tamam. Burayla işimiz bitti, tamam mı?
Evet.
Şimdi geldik buraya. Şimdi o ayarlardan sonra bak otuz sekiz bin dört yüz diyoruz ya, bak burada connect'te şu cat'in içerisinde start cat diyorum bak. Şimdi bu orta otomatik ayar geldi ama ben cat'te şu show cat interface'e bir ayar yaptım bak. Bir.
Evet, evet, evet.
Bir kere rig type'ını F T sekiz yüz doksan bir yapıyorum. Bir. İkincisi com'u biraz önce com on iki görmüştük ya, onu da şuradan açıp com on iki ona manuel yapacağım. iki. Bir de orada otuz sekiz bin dört yüz yapmıştık ya. Bunu da otuz sekiz bin dört yüz yapıyoruz. OK dedik mi? Bakın burada bunlar geliyor. Ben burada manuel olarak şuradan tıklayarak frekansı değiştirebildiğim gibi aynı şekilde burada da bak ben şu büyük ibreyi çevirerek
Evet. Şöyle ekranla beraber.
bak görüyor musun şu an? Hem oradaki değer değişiyor hem buradaki değer değişiyor.
Evet, evet. Bağlantımız başarılı. Bağlantı.
Bağlantımız başarılı oldu, tamam mı? Şimdi anten ayarlarını falan bunu kapatak, şarjı çok yemek.
Evet.